Çocuklar pizza zamanı, hadi. Hemen bana yardım etmeye gelmelisiniz. Aa, Moşo?
Pizza mı?
Evet ama Moşo, Moşo çenen, çeneni temizleyip gelmelisin.
Aa, aa, pardon. Yeni pişmaniye yemiştim de. Tüyleri çeneme bulaşmış.
Pişmaniye mi?
Sema.
Bana vermedi.
Evet, evet. Zaten bir tane vardı Semih.
Yarısını verebilirdim Moşo.
Hmm, bir dahakine veririm.
Çocuklar, fırın yanıyor.
Aa,
Aa,
Hızlıca pizzayı hazırlamamız gerekiyor.
pizza, pizza.
Önce durun. Önce
Oh, bir dakika, bir dakika. Ben bunun için hazırlanmam gerekiyor.
koş. Hemen hazırlanıp gel.
Evet.
malzemeler çok güzel gözüküyor.
Moşo, nasıl bir hazırlık yaptın?
Aa,
Evet, olmadı mı?
Semih, burada deney yapmıyoruz. Burada sadece yemek yiyeceğiz.
Oo. Aa.
Ah.
Peki.
Bence sadece usta şapkası takıp gelebiliriz.
Peki, peki. Anladım, anladım, anladım.
Şimdi nasıl yapacağız? Lavi, bize anlatacak mısın?
Şimdi ben bu e, bir hamur yaptım.
Evet.
Hamuru bu oklavayla açıp böyle üstüne malzemelerini yayacağız.
Evet.
İşte hazırım.
Ha, olmuş.
Aa, şimdi böyle oldu gibi.
Ama ona bir e, şapkan düşebilir her an. Ona bir iğne takmalıyız.
İğne mi?
Dur. Burada benim iğne kutum var.
Oo, ne güzel bir kutu.
Moşo sen iğneler misin şu şapkayı?
Ben yardım ederim.
Aa, tamam, bana şurada, şurada.
Bir, bir, bir saniye.
Bak bir yerime batırma bak.
Odaya gidin, orada benim odam var. Ben de bu arada güzel bir hamur yapmalıyım.
Ben tutayım, sen tak Semih. Bir türlü kafana geçmiyor, kafan çok büyük.
Moşo. Moşo.
Çocuklar, sakin olun.
Yapman gereken sadece bunu buraya birleştirmekti.
Aa.
Ah, çok zor iş.
Aa. Ya çocuklar bununla yapalım.
Semih acaba nasıl yapıyor bu? Bir türlü beceremiyor.
E, aa, tamam yeter.
Evet.
Aa, aa, ya olmuş.
Hı, mutlu musun?
Evet. Hazırım.
Hadi hemen başlayalım.
Evet.
Çocuklar bana yardım edin.
Yoksa fırın sönecek.
Şöyle elimizle bunu böyle oval.
Evet, evet.
Çocuklar.
Ne oldu böyle?
Boş verin. Unutun gitsin.
Evet.
Bence de.
Şimdi bu hamuru yaymalıyız. Bana birileri yardımcı olmalı.
Evet. Evet.
Ben mi?
Evet. Evet, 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 evet. Evet.
Ben oraya yetişebilir miyim?
Um, sanırım yetişemezsin. Boş ver Maşo.
Zaten üç parmağım var. Üç parmakla ne kadar açılabilir ki?
Doğru diyorsun. Şimdi ben bunu böyle birazcık yayayım. Yoksa bunu böyle fırına vermeliyiz.
İyice, iyice.
İyice, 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 iyice.
Oo.
Hmm, çok güzel oldu böyle.
Bugün pizza yiyeceğiz.
Aa, sen burada mısın?
Evet.
Evet.
Bir aklımız gitti.
Sence eksik olur mu?
Ah, şapkası da çok güzel.
Gözlüğümü takmadığım için oldu.
Ah,
Gözlüğümü taksaydım olmayacaktı.
çocuklar, şimdi um, ya, ben bunu bir açıp geleyim.
Tamam.
Tamam.
Hadi.
Hoşçakalın.
Bay bay.
Çocuklar, hamuru hallettim.
Evet. Oo.
Şimdi birisi bunu çatallamalı. Böyle şişmesin diye.
Aa, ben, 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 ben.
Heh, dur. Dur. Önce çatallayacağız. Moşo, şu tuzu kaldırır mısın oradan? Sana doğru biraz bunu çekeyim. Şimdi bunu iyice çatallara batır batır batır.
Böyle mi?
Böyle evet. Batır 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 şişmesin. Kabarırsa çok şişman bir pizza olur.
Şişman mı?
Burayı ben yapabilirim istersen.
Tamam.
Sen iyice önünü yap. Evet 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 evet. Evet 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 evet.
Oo.
Aa, çok güzel görünüyor. Şunun kokusuna baktın mı? Evet.
Oo.
Tamam.
O bir domates salçası, bir sos.
Oo. Çok leziz.
Bunu bunun üstüne serpeceğiz.
Evet.
İçine düşmezsin umarım Semih.
Evet evet sosumuz. Heh, İyice çatalladıktan sonra sosu iyice böyle üstüne gezdir gezdir gezdir.
Evet.
Şu kaşığı alayım. Hmm.
Hı hı. Pizzayı çok severiz.
Aa, burnuma salça.
Pizzayı çok severiz. Çok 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 çok.
Çak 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 çak. Çak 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 çak.
Güzel oluyor çocuklar. Bunu birazcık daha buraya. Akşam yemeğimiz hazır.
Evet.
Evet, bugün aç kalmayacağız.
Evet.
Evet.
İyi ki balık tutmaya çalışmadık.
Evet.
Yoksa yine aç kalabilirdik.
Balık. Balık tutamıyoruz zaten
Evet.
Evet.
çocuklar.
Tavuk da tutamamıştık.
Tavuğun sahibi vardı.
Evet.
En iyisi biz tavukları bakkaldan alırız.
Sahipleri hiç sevmem.
Evet, iyice yaptıktan sonra tamam. Çocuklar şimdi önce sucukları böyle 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 böyle, sonra bütün malzemeleri böyle böyle yapmamız gerekiyor.
Oo. Oo.
Önce sucuklar mı yoksa biberler mi? Domates de var burada.
Aa, isterseniz biraz altına malzemeleri tutması için kaşar peyniri koymalıyız.
Evet. Evet, evet.
Evet.
Şurada sana. Evet. Hazır. Şimdi malzemeleri koyabiliriz.
Tamam.
Ne koyacağız?
Tamam.
Her şeyden koyabilirsiniz.
Bak şöyle atacaksın. Şöyle. Tutup fırlatacaksın. Fırlatacaksın.
O,
Fırlatacaksın.
o Semih. Biraz yavaş mı olmalısın? Biraz başka hamurumuz da var. Biraz malzemelerden ona da ayırın.
Ah.
Kolum açılmış. Ah, ah. Şuraya bir... Vah. Vah. Şunlar ne ya? Bunlar mantar.
Evet, çok severim.
Mantar çok sağlıklıdır.
Evet.
Ama çok çok taze olmalı.
Evet.
Evet. Yoksa zehirlenebiliriz.
Şuralara da biraz. Semih.
Evet.
Şuralara, şuralara da biraz.
Oo.
Şuraya, şuraya.
Evet.
Evet. Sanırım artık hazır. Biraz daha hazır. Biraz daha, biraz daha şuralara. Durun. Size doğru çevireyim.
Evet.
Şuralara.
Evet.
Vay, şurada boşluk kaldı. Evet. Bu kadar yeter. Vay. Tamam. Vay.
Evet.
Biraz şimdi kaşar mı? Kaşarı en son mu?
Kaşar. Evet.
En son, en son.
Fırına atınca. Tamam çocuklar.
Evet.
Hadi şimdi bunu kaldırıyorum.
Evet.
Fırına götürmemiz lazım hemen hızlıca.
Hadi acele edelim sönmeden.
Tamam. Tamam.
Evet, hadi.
Ah, ah.
Ee? Fırın nerede?
Çocuklar, fırın burada.
Oo.
Kayıtta mıyız?
Evet.
Bir sürü ateş yaktım.
Tamam, ben çekiyorum.
Yavaşça yaklaşın, içinde bir sürü ateş var.
Ah, fazla yaklaş.
Oo. Hayır hayır, biraz daha yaklaşabiliriz bence.
Çok yaklaşmayalım çünkü biz tüylüyüz ya.
Tamam. Semih senin...
Birden alev alabiliriz.
Oo.
Şuradan bakın.
Oo.
Yavaşça.
Oo.
İçine bakın. Oha.
Çok parlak.
Aa, ateş.
Evet Semih, sakın yaklaşma.
Evet. Evet.
Bak.
Evet.
Önce sessizce pizzaları bunun içine koyacağız.
Evet. Evet.
Çok sessiz.
Tamam.
Pizzamız nerede?
Pizza.
Burada. Onu da kameraya gösterelim.
Aa, ya, kocaman.
Şunun üstüne koyun çocuklar. Sakince.
Evet.
Evet. Hazır mısınız?
Evet. Evet.
Evet. Bunu, bunu kayda alayım.
Koyuyoruz. Oh.
Hadi Babi.
Biraz çok güçlü olmalıyım.
Yardım edeyim.
Çok zordu. Şunu biraz bu tarafa itelim. Diğerini de şuraya koyalım.
Evet.
Çünkü bize bir tane yetmez.
Evet.
Evet, Semih sen öbür, öbürünü getir bakayım. Dik koy böyle.
Burada. Dik.
Evet. Şöyle birazcık daha.
Yani nasıl?
Böyle.
Ah.
Dik böyle demek.
Hmm.
Aa, çocuklar kilimiz ateş aldı ve yanıyor.
Oh. Oh, oh, duman, duman.
Ha.
Evet, önce şimdi pişmesini bekleyip kapağını örtmeliyiz.
Evet.
Evet.
Tamamdır. Yarım saat sonra.
Bir saat sonra görüşürüz. Yarım saat mi?
Evet.
Değil mi? Tamam olsun.
Her neyse.
Tamam. Biraz da kaşar peyniri koymalıyız. Çok erimiş olmalı. Birazcık daha. Aa, aa, tamam. Tamam artık fırına gönderebiliriz. Semih artık pişmiş herhalde.
Ee?
İçeriye bir bakalım erimiş mi? Aa, aa, evet yemeği hazır.
Wow, inanılmaz.
Bunlar kaşar peynir erimişler.
Evet. Evet. Hemen yiyelim.
Tamam hadi alıp hemen yiyelim.
Hemen.